Selamünaleyküm. Evet, yine başka bir videoyla karşınızdayız. Sizin sorduğunuz e, sorulardan yine yola çıkarak e, bir video çekmeye gereği artık doğmuştu. E, ölü taşları merak ediyorsunuz. Yani ölü taşlarla işte canlı taşlar arasındaki fark nedir? Bunu nasıl ayırtacağız, ayırt edeceğiz? Ondan sonra işte ölü taş mı gönderiyorsunuz, canlı taş mı gönderiyorsunuz gibi sürekli sorular gelmekte. Biz de buna e, kısaca cevap verelim istedik. Şimdi e, ölü taşlar e, videoda gördüğünüz gibi, şu an göründüğü gibi bembeyaz oluyor arkadaşlar. Bak bunlar belki tam manasıyla ölmemiş ama ölmek üzere olan taşlar. Üzeri bembeyaz, altını görüyorsunuz artık spiralin rengi iyice atmış. Ondan sonra bak şu kırıklığı önemli değil. Kırıklığından dolayı mesela şunda hiçbir kırık yok, görüyorsunuz. Ama ölmek üzere veya ölmüş. Bu kırılmış. Kırıklığından dediğim gibi hiçbir e, önemi yok. Ama bu da ne yapmış? Zamanla ölmeye başlamış. Artık şartlar e, sağlanamadığı için. Bu da mesela ölmek üzere olan yine taşlardan bir tanesi. Ya bu normal işte normal canlı taşlarla kıyaslayın e, gibi düşünce gelebilir. Bakın bunlar mesela canlı taşlar. Gördüğünüz gibi şu erkek, bu dişi. Bakın aradaki farkı görüyorsunuz değil mi? Renk farkını, canlılık farkını. Bunu zaten tedavide de inşallah göreceksiniz. Yani kullanırken yine göreceksiniz. Kısaca e, kullanımla alakalı da yine bir bilgi vereyim. Hani arkadaşlar geçenki videoda, önceki videoda e, bu video biraz yetersiz oldu e, demişler. E, büyük ihtimalle kullanımdan dolayı hani nasıl kullanacağını anlatmadık. Aslında onu çok defa anlatmıştık. Daha önceki videolardan anlattık da demek ki o videolara denk gelmedi arkadaşlar. Bu videoyu da seyrederlerse inşallah biraz da e, bilgilenmiş olurlar. Şöyle söyleyeyim. E, abdest alıyorsunuz. Abdestinizi aldıktan sonra e, eğer kendinize uygulayacağınızı farz edelim veya başka birine uygulayacaksanız hem uygulayan kişi hem de hasta, ikisi de abdestli olması gerekiyor. Ondan sonra abdestinizi aldıktan sonra şifa ayetlerini okuyarak taşları gezdirerek şu şekilde böyle daire çizdirerek şöyle göstereyim. Böyle gezdirerek vücudunuzda, kolunuzu, bacağınızı nereye uygulayacaksanız gezdirerek bırakıyorsunuz. Bunun bir önceki basamağında o vücudunuzun o kısmını temiz ıslak bezle siliyorsunuz, nemli bezle. Çünkü taşlar sülük gibi yapışmaz. Çok nadir insana öyle çok yoğun yapışma olur. Onun dışında birçok insana, yani ben onun oran olarak yüzde doksan sekiz diyorum. Çünkü hakikaten buna şahit olduk. yüzde doksan sekiz insanda çok böyle yoğun bir yapışma olmuyor. Çok hafif bir yapışma oluyor. O yüzden taştan şey beklemeyin ya, sülük gibi emecek veya işte ki siz koyacaksınız kendi kendine gezecek. Sizin neresi ağrıyorsa, neresi problem, problemliyse orayı bulacak. Böyle bir şey düşünmeyin. Böyle bir şey yok. Siz dediğim gibi ağrıyan bölge neresiyse, sıkıntılı bölge, musallatın olduğu bölge, işte enerjinin e, yoğunlaştığı bölge neresiyse artık bunu biz detaylı anlatıyoruz bize soranlardan.
O bölge neresiyse oraya gezdirerek, taşı gezdirerek oraya bırakıyorsunuz. Mümkünse en az iki saat kalmasını sağlıyorsunuz. Mümkünse, eğer değilse bir saat. Şimdi taşlar dedik ya çok hafif tutuyor, çok e, yoğun tutmuyor. Bu yüzden ne yapmanız lazım? Mümkün mertebe oturur pozisyonunda, yatar, yatar pozisyonunda beklemeniz lazım. Hani ben gezeyim, dolaşayım, işime gücüme bakayım. Böyle bir şey yaparsanız taşlar düşer. Ya illa yapmak zorundaysanız taşları bir, bir şeyle sarabilirsiniz. Ya mesela alnınıza yapıştırdınız. Alnınıza bir tülbent gibi bir şey olabilir, sarık gibi bir şey olabilir. Onun gibi bir şeyle sarabilirsiniz. Sardıktan sonra bekleyebilirsiniz. Yani vücudunuza temas etmesi bile yeterli. İlla ki yoğun bir şey hissetmeniz şart değil. Hissedebilirsiniz, güzel olur. Ya çoğu insan hisseder. O enerjiyi, o çekimi vesaire hisseder. Yani kişiden kişiye de o farklılık gösterir o his. Onu hissedebilirsiniz ama hissetmezseniz dahi, vücudunuza temas etse dahi bu sizin o enerjinizi alacak, oradaki rahatsızlığınızı inşallah bitirecektir. O konuda içiniz rahat olsun. Dediğim gibi uygulama bu şekilde. Bunları uygularken dediğim gibi şifa ayetlerini okuyorsunuz. Yani böyle gezdirirken, koyarken baştan sona o süreçte şifa ayetlerini okuyorsunuz. Eğer bilmiyorsanız bildiğiniz ayet ve sureleri yine okuyorsunuz. Felaklar, Naslar, özellikle Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın duası. Onlar önemli dualardır. Ee, ondan sonra geçmişte yaşadığınız işte günahlara isteyerek ve istemeyerek yaptığınız dedikodular, gıybetler, iftiralar, bu zulümler, bunlara da yine tövbe etmeyi unutmayın. Bu şekilde bir uygulamamız ve bu şekilde bir ayırt etmemiz var. Ölü taşlarla canlı taşlar arasındaki farklar. Merak ettikleriniz varsa e, videonun altına yorum olarak yapabilirsiniz veya beklediğiniz bir video varsa onu da yazabilirsiniz. Onunla alakalı da bir video çekmeye çalışırız. Beğenmeyi unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Hayırlı günler.